Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah, hepimizin. Bugün yazlık, kahvaltılık soslu biber, acı biber turşusu yapacağım. Onun da videosunu sizlerle paylaşacağım. Burada domateslerim var. Bunları rendeleyeceğim. İsteyen robotta da çekebilir. Sarımsaklarım var, soyacağım. Burada süs biberlerim var. Ufak ufak doğranacak bunlar. Küçük. Sirke var bunun içinde. Tuz var. Oradan sonra şeker var. İnşallah memnun kalırsınız. Şimdi yapmaya başlayayım. Ben bunları, biberlerimi ufak ufak doğrayacağım. Doğrayayım. Domateslerimi rendeleyeyim, sarımsağımı soyayım. Oradan devam edelim. Domatesimi rendeledim. Biberimi doğradım. Şekerim, tuzum, sarımsağım. Sarımsağı gayet bol olacak. Şimdi ben bunları birbirine birleştireceğim. Biberimizi domatesin içine katayım. Biberimizi kattık domates, rendelediğim domateslerin içine. Şimdi ben bunun içine büyükçe bir yemek kaşığı tuz katacağım. Bir tane de bir kaşık da şeker. Yarım çay bardağı. Şimdi bunun içine domateslerimizin, biberimiz tutup içine şimdi sarımsaklarımızı da ufak ufak doğrayacağım. Çok güzel bir kahvaltısı. İster yemeklerin yanında, ister kahvaltıda mis gibi oluyor. Şimdi olmadı mı? Videolarımı izlerken abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Beğeni yapmayı da ihmal etmiyoruz. Hanım arkadaşlar, videolarımı paylaşırsanız bana destek olursunuz. Destek olmak isteyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Sarımsaklarımızı hep bu şekilde doğrayacağım. Böyle mis gibi oldu. İçine iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ katıyorum. İsteyen zeytinyağı katar. Bilmiyorum. Ben zeytinyağı daha önce hiç katmadım. Böyle mis gibi sos oldu. Tuzunu bakabilirsiniz. Böyle yaparken kavanoza koymadan önce. Ben böyle kavanoza dolduracağım. Şu an tuzu falan çok güzel yerinde. Yağ katınca yüzü pamuklamıyor. Beyaz beyaz oluyor ya, ondan olmuyor. Şeker de zaten serum görevi gördüğü için uzun süre dayanmasını sağlıyor. Çok güzel bir sos hazırladım böyle. Yaz turşusu. Kavanoza koyacağım. İstediğimiz zaman tüketiriz. İstersen hemen açarız. Hem istersek uzun süre sonra açarız. Çok az az böyle de yapıp yiyip tüketebilirsiniz. Kavanoza koydum. Bu kadar da arttı. Bunu da bir başka kavanoza koyacağım. Eğer turşunuzun çok acılı olmasını istemiyorsanız, süsberi acıysa içine bir tane böyle domates sopağını, göğsü olacak o kızarmış acık, üç dört yerinden delip koyarsanız acıyı çekiyor kendine. Fazla keskin acısı olmuyor. Arkadaşlar benim videom bu kadar. İzleyen, yorum yazan, beğeni yapan, abone olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.